Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine mavi ile sarıyı seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine size kalan bir şey arkadaşlar. Ve çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden veya zemininden renk seçimini yapıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel duran bir model oldu. Ve kullanacağım tığım 21 numara. Bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yine çıtı pıtı hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli seçtim ve bu modeli anlatacağım. Yine severek yaptığım bir model bu model. Evet arkadaşlar, ben genelde bu şekilde anlatıyorum sizlere. Modelleri anlatırken böyle yazmaya değil de kumaş parçasını yapıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Tüm videolarımda da bunu belirtiyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden afola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 tane zincirden oluşturdum. Ve ara boşluğuna da şöyle gördüğünüz gibi 6 tane pırpır yerleştirdim ben arkadaşlar. Yapmak isterseniz böyle yapmanızı tavsiye ederim. Yine daraltabilir veya genişletebilirsiniz arkadaşlar. Daraltmak isterseniz ara boşluğuna yerleştirdiğimiz pırpır sayısını azaltacaksınız. Genişletmek isterseniz de sayısını çoğaltacaksınız. Ve şimdi 3 tane yaptıktan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane zincir bir kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve 2 2 çekip kapattım. Şimdi 5 zincir ve oluşturduğum ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve bir zincir bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine 2 2 çekip kapattım. Ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yaptım. Yine bir zincir bir kez doladım ve iki kez çektim arkadaşlar.
Şöyle 2, 4 ve 6 oldu. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve 2 kez doladıktan sonra sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. 2, 2 ve 2 çekip kapattım. Yine 2 kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yaptım ve yine 2, 2 çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım ilk kutucuğa ve tekrardan 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. Yine üçlü trabzan yaptım. İlkine 2 tane, ikincisine 3 tane yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 5 tane üçlü trabzan yapacağım. Ve bu 5. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir, 8 tane zincir yuva olacak. Ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Modelde bir tane yaprağımız var arkadaşlar. Şimdi yaprağını anlatacağım. Ve bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Ve 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım ve 2 2 çekip kapattım. 3 kez çekmiş oldum arkadaşlar. 2 kez doladım, giriş yapıyorum ve şimdi 4 kez çekiyorum. Önce 1, sonra 2 2 çekip kapattım. Tekrardan 2 kez doladım ve yine giriş yapıyorum ve yine 4 kez çekip kapattım. Şimdi 3 kez doladım arkadaşlar. Yeniden giriş yaptım. Ve şimdi 5 kez çekeceğim arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir. Yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. 9 tane zinciri sık iğne işlemiyle yuvaya bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Şimdi bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapacağım ve sık iğne ile bağladım. Şimdi tekrardan 3 zincir, bir kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. 2 ve 2 çekip kapattım. Ve 5 zincir çekiyorum. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya ve bir zincir, bir kez doladım. 2 2 çekip kapattım. Yeniden 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yaptım. Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor.
Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağını ve çimenini yapmış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi öncelikle sık iğne ile yuvaya bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile 11 tane zinciri bağladım. Tekrardan 11 tane zincir arkadaşlar. Gevşek çekmiyoruz. Ona dikkat edeceğiz. 8, 10 ve 11. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şimdi 15 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 15. Şimdi tığımı ilmeğimden çıkartıyorum arkadaşlar. Ve şöyle yaprağımızı yaptıktan sonra 9 tane zincir çekip yuvaya bağlamıştık. 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum hemen tepeden ve ilmeğimi aldım, çektim, sık iğne ile bağladım. Ve ardından bir tane zincir çekiyorum ve zincirin dibinden giriş yapıp şöyle ilmeğimi, ipimi alıp ilmeğin içinden çektikten sonra yeniden bir zincir çektim arkadaşlar. Sık iğne dolgusu yapacağım bu şekilde. Bir tane zincir çektikten sonra zincirin dibinden giriş yapıyorum. İpimi çektim. İlmeğin içinden çıkarttıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Giriş yaptım, ipimi çektim, ilmeğin içinden çıkarttım ve bir zincir çektim. Giriş yaptım, ipi çektim, ilmeğin içinden çıkarttıktan sonra bir zincir çektim arkadaşlar. Toplamda 11 tane yapacağız böyle ve bu 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. 11 tane yaptıktan sonra şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir yuvaya giriş yapıyorum tekrardan. 4 tane zinciri sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şimdi tekrardan 11 tane zincir çekiyorum. 4, 6, 8, 10 ve 11 yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 11 tane zincir, 6, 8, 10 ve 11 yuvaya giriş yaptım.
Ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bir tane daha yaptıktan sonra ipimi keseceğim. 4, 8, 10 ve 11. Yuvaya giriş yapıyorum. Ve 11 tane zinciri sık iğne ile bağladım yuvaya arkadaşlar. Ardından bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifimiz bu kadar. Hemen bu ipi yakacağım. Fazla ipi. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Şöyle elimle düzelteyim. Şu anda ütüsüz model. Şöyle göstereyim sizlere. Yapmış oldum arkadaşlar motifi. Evet arkadaşlar, yine hoş duran bir model oldu. Şunu şöyle düzelttikten sonra tekrardan göstereyim sizlere. Bugün bu modeli seçtim sizlere anlatmak amacıyla arkadaşlar. Küçük değişiklikler yaparak şöyle gördüğünüz gibi yine hoş duran bir model oldu ve bu renkleri seçtim sizlere anlatmak amacıyla arkadaşlar. Bir de şöyle tersten göstereyim sizlere. Bu arada telefonum neden odaklanmıyor? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Ben bu renklerle yaptım. Siz yapmak isterseniz sevdiğiniz yazmalara, sevdiğiniz renklerde renklerini çoğaltarak yapabilirsiniz motifini arkadaşlar veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine nasıl seviyorsanız o şekil yapıp ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ve desteklerinizi bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.